Sen derneğe haber verdim demiştin.
Verdim vermesin ama daha gelen giden yok. Hazanlar geliyor.
Aziz Müslümanlar, şimdi musalla taşında yatan bir kızcağız var. Cenaze namazından sonra ahirete yolcu edeceğimiz bir kızcağız. Bu kitap Allah'ın kelamı mıdır?
Allah'ın kelamıdır.
Peki bizlere doğruyu iyi ve güzel anlatan bir kitap mıdır?
Öyledir.
Ne buyuruyor Cenab-ı Allah? Nur suresi otuz üçüncü ayet. Dünya hayatının geçici menfaatlerini elde etmek için iffetli olmak isteyen cariyelerinizi fuhuşa zorlamayın. Kim onları buna zorlarsa bilmelidirler ki hiç şüphesiz bu zorlamadan sonra Allah onları çok affedicidir, bağışlayıcıdır, çok merhametlidir.
Şimdi musallada yatan Zeynep kardeşimiz günümüzün cariyeleri gibi alınıp satılmıştır. O iffetli olmak istemiştir. Ki benim şahitliğimin hükmü varsa ben şahitim. Nur suresi otuz üçüncü ayet Allah'ın izniyle Zeynep'e şemsiye oluyor. Peki Nur suresi otuzuncu ayet nedir? Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Irzlarını korusunlar. Bu davranış onlar için daha nezihtir. Nur suresi otuz üçüncü ayet Zeynep'e şemsiye olurken Nur suresi otuzuncu ayet yakamıza yapışır. Hesabını verebilecek miyiz?
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Zeynep.
Ferhat abi.
Zeynep! Zeynep! Verdim. Sakin. Sakin. Zeynep! Tahir. Tahir. Ha o benim Zeynep'im he. Bir şey değil. Ha o benim Zeynep'im miydi? Tahir. Genco'nun tecavüz etti dedin Zeynep'im miydi? Ulan bir şey desene. Ulan bir şey deyin bana. Zeynep! Zeynep!
Sakin. Sakin.
Zeynep!
Sen o adamı nereden tanıyorsun?
Dün geldi.
Tahir o adam kim?
Ferhat. Genco'nun manevi oğlu.
Evet, dün bizdeydi işte.
Zeynep'in bahsettiği Ferhat.
Nerede o?
Burada. Buradaydı. Ali. Ali yengemi bırakmaya giderken kesin Genco'nun peşine gitti. Alo Devrem.